Hı, tamam.
Bir tane adam gördüm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağım. Küçük bir hata oldu, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Biraz küçük de bir başlangıç yaptık. Emre taş kılıç buldu. Bana da tahta verdi. Bakalım ne
Yani kusura bakma. İki tane taş olsaydı verirdim. De.
fark etmez.
Monji sen neredesin?
Arkandayım.
Bakın dalayım mı? Dalayım mı?
La üf.
Ha, nefesim var.
Yemek var mı? Versen.
Gel buyur.
Ya kurabiye ver. Aa. İyi.
Golden Apple.
Ne yapayım? Bugün sen şanslısın.
Lan. Ananın anası. Gel lan buraya. Gel.
Öldün mü?
<laughs> Yok lan, tane adam benim elimi çıplak zannediyordu, vuruyordu. Çıkardım taş kılıcı. Götü yemedi.
Öldürsene onu.
Gemiye git, gemiye git. Gemide bulaşalım. Gördün mü gemiyi? Kıyıda.
Hani gemide ne var ki?
Neyse buluşalım da şu adamı avlayalım. Gel.
Tamam, ben onu alırım. Biraz daha hızlı yüzebilseydik iyiydi.
Tekne olsaydı.
Hakikat.
Normalde tekneyi görürdük diye çalmazdık ya. Evet arkadaşlar, buradan Burak Şahin'e, yani Burak Oyunda kanalına selamlar. İnşallah bizi görüyordur.
Buradan Orkun abiye de selamlar.
Evet, Orkun Can abi, Orkun Işıtmak.
Orkun abi Beyond Two Souls'un 7. bölümü atsan çok iyi olacak.
He, Burak abi sen de bro kaç haftadır çekmiyordun?
Oo.
Şeyse.
Adam.
Evet. Adam,
Adamı öldüre alır mıyız ki da sence?
sende yay var mı?
Yok ki bende bir şey.
Olsaydı iyiydi. Neyse. Buradan Life Gaming. Oo, sıçtı. Hii, adama bak. Oy,
Na oğlum adam nereye gitti? Oo, taş kılıçlı adam.
adam
Kaç kaç. Kaç. Tamam tamam. Onu hallederiz tamam.
gel la bura. Oy, vay.
Lan oğlum.
Yüzme hız işi. Gel la. Nereye kaçıyorsun la? Aa kaçtı, tamam gerek yok ya.
Bir de bize hareket yapıyor. Of.
Gel adaya çıkalım.
Anam da öyle diyordu birkaç bunlar.
Tamam dursun ya, Allah Allah. Gel.
Hı. Geliyorum. Burak abi Minecraft modunun bölümünü de atsan iyi olacak. Buradan bizi görüyorlarsa büyük selamlar hakikaten ya.
Çakmak taşın var mı?
Maalesef ne yapacağız?
Çubuğun var mı?
Var.
Tamam versene.
Kaç tane?
Olduğu kadar ver. 5 tane var. Tamam yeter bu. 2. Tamam gel.
Kılıç mı yapacağım?
Yok kılıç. Uğraşmayacağım kılıçla. Çakmak taşı bulayım görürsün.
Elinde patlayan bir şey mi?
Ağaçtan elma düşmüş. Deathmatch başlayacak lan. Az kişi kaldı. Yemek var mı?
Maalesef. Benim de canım gittikçe azalıyor.
Neyse. Geliyor mu?
Geliyorum. Kanki. Aşağı giriyorum ben. Girmeyeyim mi?
Hı hı. Orayı baktıydım ben.
Deli hızlı gidiyorum ne abi?
Hı?
Nedense. Buranın kapısı nerede?
Neyse boşmuş. Gerek yok gelme.
Hih, lag var. Vallahi deli gibi lag var.
Ay. Burnum acıdı la.
Ya bende lag var.
Bir dakika.
Gidemiyorum.
Tamam.
Tam da videoda denk gelir anası.
Ya uf.
Ay Burak abi gibi konuşuyor aynı.
Acil yemeğe ihtiyacım var.
Aa, aynen de lag var bende ya. Ahmet bir gelip baksana bana.
Abi ölüyorum. Aa. Çık başkasına girelim.
Ben de mi? O zaman video.
Neyse burada sonlandırıyorum.